Şimdi şöyle yapalım. Günün tam ortasındayız. Bekir'le bir konuşalım. Merkez Bankası'nın kredi kartı düzenlemesi üzerinde çalışıyor. Ancak tabii şöyle, yani içeriğine dair henüz açıklama yapılmadı diye biliyoruz. Kredi kartı nasıl düzenlenecek? Herkes merak ediyor. Yani kamuoyunda kredi kartı taksitleri kaldırılıyor. İşte limitler düşürülüyor iddiaları da gündemde. Bu iddialar gündeme gelince birinci ağızdan tabii bir yalanlama geldi biliyorsunuz. Şimdi o açıklamanın detaylarını da Bekir'den alalım. Bekir merhaba İstanbul'dan.
Teşekkürler Hülya Könek. Hemen aktarmaya başlayalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten o iddialara ilişkin net bir açıklama geldi. Bakan Şimşek sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Piyasalarda tedirginlik ve güvensizlik oluşturmaya yönelik kasıtlı haberler dolaşıma sokulmaktadır dedi. Orta vadeli programımızda uygulayacağımız politikaları da net bir şekilde ortaya koyduk hatırlatmasında bulunduk. Kurala dayalı ve öngörülebilir politikalarımız seçim sonrası dönemde de aynen devam edecek dedi Hazine ve Maliye Bakanı. Bu çerçevede vatandaşlarımızdan istirham ediyorum. Lütfen bizden duymadığınız hiçbir habere itibar etmeyiniz ifadesini kullandı. Bazı iddialar vardı. Özellikle taksit, kredi kartı kullanımında taksitlerin kaldırıldığı yönündeki iddialara Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan da bir açıklama geldi. Açıklamada da özellikle altı çizilen nokta hayata geçirilmiş herhangi bir düzenleme bulunmamaktadır denildi. Kredi kartları konusunda doğru olmayan bilgiler üzerinden piyasanın işleyişini bozabilecek mesnetsiz ve spekülatif açıklamalar yapıldığı tespit edilmiştir. Resmi kurum ve yetkililer dışındaki açıklamalara itibar edilmemelidir ifadesi kullanıldı. Hem Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten hem de Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden bu iddialara yalanlama geldi diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a size bırakalım.
Peki, çok teşekkür ediyorum Bekir. Bekir'den aldık detayları. Biz de